Evet, FAN sıfır altının üstün performansı. Neden FAN sıfır altı ihtiyaç? Çünkü fitil kendi kendine kısalmış. Buradan ve buradan. Bakın. Kapatıyoruz. Kolu kaldırıyoruz. Buralar kapıyor güzel ama bakın buradan. Bırakın parayı. Bizim dükkanın kartı bile giriyor. Şimdi FAN sıfır altıyı göreceksiniz. İşte bu kadar. Taktık FAN sıfır altıyı. Gördüğünüz gibi bakın. Gördünüz mü? Kapatıyor buradaki açıklığı. Ve ne yaptık? Kanat kısmına FAN on bir, buraya da FAN sıfır altı taktık. Niye? Doğrama vidalanırken böyle döndürülmüş. Döndürüldüğü için şuradaki fitil basıyor ama her halükarda şuradaki fitil basmaz. Niye? Döndü, açıldı. Böyle açıklıklar için hiç uğraşmayın. Üç kenarına, üç kenarına FAN sıfır altı, bir kenarına da FAN on bir. Tamam, bu kadar. Sonra